Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Klan savaşlarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün belediye binası 11 hesabımızda bir ejder balonların klonlandığı bir saldırı yapacağız. Her şeyimiz hazır. Zaten güç ve kahraman iksiri kullanmamıza gerek yok. Şunu da göstereyim. Bu hesabımız bir gün sonra belediye binası 12'ye geçiyor. Onun da videosunu çekeceğim. Belediye binası 12 yükseltme videosunu. Şöyle bir rakibimize göz atalım. Düzenler değişmiş. Düzenler değişmiş ama yani ben çok bir sorun çıkacağını düşünmüyorum. O yüzden şuraya bir saldıralım. Şöyle yapalım şimdi. Ufak bir temizlik yapacağız. Bir tane buradan, bir tane buradan. Kral kraliçeyle de bu taraftan. Şöyle kraliçeyi de bıraktım. Koruyucuyu havaya alıyorum. Bu tarafa iki tane mi ejder bırakmışım? Yanlış tıklamış olabilirim. Çok sorun değil. O zaten bu tarafa doğru geldi. Şöyle de ejderleri bıraktım. Ve hemen Zeppelin'i de gönderiyorum. Koruyucunun özelliğini de bekletiyorum. Şöyle. Koruyucunun özelliğini bastım. Şöyle şöyle şöyle. Rakip kraliçe var orada. Ama çok bir sorun çıkmaz umarım. Şuradaki balonlar kullanılmadı ama bir tane daha öfkeyi boşaltmış olduk. Balonlar kullanılmadı. Şu soldaki balon boşa gitti. Tamam, onun yerine iki tane ejder çıktı. Ben şöyle iki tane balonu da aşağıdan bıraktım. Gayet güzel. Bize sıkıntı çıkartacak hiçbir şey kalmadı. Yukarı kısımda zaten bir sürü ejderimiz var. Aşağı kısımda da birkaç ejder temizlik yapıyor. Ve kral kraliçenin özelliklerini basıyorum. Hızlandırmak maksadıyla. Saldırıyı hızlıca bitirmiş olalım. Gayet güzel. Şimdi ben klan kalesini doldurayım. Hemen ikinci savaşımıza geçelim. Arkadaşlar belediye binası 13 hesabımızdayız. Bu hesapta bir ejder ejderha binicisi süper büyücü klonlaması yapacağız. Bunu rakibin 5 numarasında yapacağız. 5 numarasında değil, çok pardon, 3 numarasında yapacağız. Şöyle yapalım. Bayrak atmış olmam lazım. Evet. Bir bakalım hemen. 3 numarasında yapacağız. Şöyle şu cehennem kulesi üstünde Zeppelin'i indirebilirsem burada süper büyücüleri Şöyle kartal topu üzerinde de olabilir. Klan kalesi üzerinde de olabilir. Artık nereye denk gelirse. Zeppelin'i indirebilirsem gayet güzel bir değer elde edeceğimi düşünüyorum. Buradaki kaya saçar, cehennem kulesi, diğer kaya saçar, hava savunması, cehennem kulesi, kartal topu, X yayları. Bir bakalım. Ardından birazcık duvar kırıcı aldım orduya. Duvar kırıcıyla da belediye binasına doğru kral ve kraliçeyi göndermeyi düşünüyorum. Bu tarafı da zaten ejderha binicileri ve ejderlerle halletmeye çalışacağız. Güç ve kahraman iksiri kullanalım saldırımızda. Şöyle yapalım. Tamam. Böyle daha iyi olacak. Hemen tekrar gözcülük yap dedim. Şimdi nerede indirsem acaba? Yani kartal topu üzerinde indirmek daha mantıklı. Şunun içinde indirirsem süper büyücüler dışarı çıkamayabilir oradan. Duvara kilitlenmek zorunda kalabilirler. Kartal topu üzerinde indirmek daha mantıklı geldi bana. Saldırımı başlattım. Koruyucuyu havaya alacağız. Havada değilse havaya aldım. Şuradan Zeppelin'i seçtim. Şimdi nasıl yapalım? Nasıl yapalım? Bir tane ejderi şöyle bıraktım. Şurayı hafif daraltmasını istiyorum. Ejderlerim sola kaçmasını istemiyorum. Gayet güzel. Şimdi şuradan şöyle balonlar, ejderler, ejderha bincileri, koruyucu ve şampiyonu da buradan mevzilendireceğim. Şu kısımdan da Zeppelin'i mevzilendirdim. Gayet güzel. Şöyle bir koruyucunun özelliğini bastım. Görünmezlik büyüsü elimde bekliyorum. Tam şurada indirdim. Süper büyücüleri kullandım. Öfke. Bir tane daha görünmezlik büyüsü. Gayet güzel. Hemen bir tane daha gönderiyorum. Bir öfke. Tekrar bir tane daha görünmezlik büyüsü. Şu kartal topu ve kaya saçarlardan birini alabilirsek çok güzel olacak gibi duruyor. Alabildik mi? Alamadık. Tamam, kasırgayı da aktif ettiler o tarafta. Gayet güzel. Şuradan kral ve kraliçeyi bırakıyorum. Duvar açılmadı yalnız. O büyük sıkıntı. Böyle kralın özelliğini bassak duvarı yıktık. Tamam, gayet iyi. Böyle belediye binasını dondursam mı? Dondurayım çok geç olmadan. Çok canları gidecek çünkü. 2 yıldız aldık yüksek ihtimalle. Acaba süper okçuları kullanmasam daha mı iyi olurdu? Süper büyücüler yani şu tarafı çok rahat temizleyemediler. Bu birazcık canımı sıktı açıkçası. Bir tane ejderimiz var.
Yani üst tarafta da çok bir şey kalmadı. Şu ejderin canı... Ejderin canı da yüksek değil. Kraliçenin canı da yüksek değil. Kraliçenin özelliği de gitti. Özelliğini şu kaya saçarda kullanabilseydik. Yok. Gerçi aşağıda hızlı okçu kulesi var. Bomba kulesi, büyücü kulesi, havan derken yok. Yani şu kaya saçar inmiş olsa koruyucunun <laughs> bir canı vardı. <laughs> Gidiyor kırmızı hava bombasına, o da öldü. Olsun, sağlık olsun. %90 gayet iyi bir yıkım yüzdesi olarak sayıyorum ben bunu. Klan kalesini doldurayım. Hemen ikinci saldırımıza geçelim. Arkadaşlar merhaba. Klan kalesini doldurdum. Şöyle bir rakibimize gözcülük yapalım. Şimdi burada bir hibrit ordusu kullanacağız. Domuz binicisi, madenci, bu şekilde bir hibrit ordumuz var. Şöyle yapmayı düşünüyorum. Şu kartal topu kompartmanı, altın depoları, kartal topu, bu kısmı kralla temizlemeyi düşünüyorum. Buradaki kaya saçar, şampiyon X'yi kısmını kraliçeyle temizlemeyi düşünüyorum. Ardından domuz biniciler ve hibrit ordusunu, yani madencileri de buradan kraliçenin olduğu taraftan göndermek birazcık sıkıntılı. Acaba kraliçeyle mi bu tarafı temizlesem? Kraliçeyle bu tarafı temizlemek çok daha mantıklı geldi bana şu an. Çünkü orada kraliçemiz bayağı bir can yakacaktır. Bizim domuz binicilerini, madencilerinin canını bayağı yakacaktır. Tamam, simetrik bir düzen zaten. Kraliçeyle bu tarafı temizleyelim. Orduyu da bu taraftan başlatırız. Şöyle saldır butonuna bastım. Kusura bakmayın. Öncelikle koruyucuyu bir karaya alalım. Şimdi kraliçeyi şöyle yukarı tarafa gidecek şekilde bıraktım. Hemen peşinden şifacıları bıraktım. Gayet güzel, gayet güzel. Şurada bir belki öfke desteği gerekebilir ki gerekiyor da. Rakip kraliçe az buz vurmuyor yani. Neredeyse kraliçenin özelliği gidiyordu. Aşağı kayma, aşağı kayma kraliçe. Çok iyi, çok güzel. İçeri girdi mi? Kraliçe içeri girdi, dışarı çıktı. Ay kraliçe, yapacağın işin. Yani tamam, bir süre devam edelim. Şuradan şey yapacağım. Şimdi hemen uçan kışlayı seçiyorum. Uçan kışlayı şöyle bıraktım. Bir tane yeti bırakıyorum. Kralı da bu taraftan bırakıyorum. Yalnız kraliçenin özelliği gidecek gibi duruyor şu an.
Kaya Saçar şifacılara kilitlendi bu sefer de. Hızlıca oradan çıkması lazım. Kraliçenin, yoksa bir vuruş daha vurdu mu? Vurmadı. Gayet iyi, tamam. Şu an fena görünmüyor. Tamam, bu tarafa gitsinler. Ordu, kral kraliçe bu tarafa doğru ilerlesin. Şampiyonu da ana orduyla beraber göndereceğim. Şimdi şurayı temizlemesi için bir tane bebek ejder bırakıyorum. Şöyle kralın özelliğini bastım. Tekli cehennem kulesi kraliçeye kilitlendi. Kraliçenin özelliğini bastım. O teklileri indirebilir mi? Artık orada kraliçeden ben bir vefa geleceğini düşünmüyorum. Şöyle madenciler, koruyucu, domuz binicileri hemen peşinden olacak şekilde. Şöyle de bir iyileştirme büyüsü kullandım. Tüm birliklerimi kapsayacak şekilde. Şimdi aşağı tarafta bayağı zorlandık. Böyle bir buz golemi gönderiyorum. Bir tane daha şifa büyüsü gönderdim ama birliklerimizin çoğu öldü yani neden? Hiçbir şey kalmadı. Büyülerimi geç kullandım. Bir aşağı bir yukarı bakayım derken galiba büyüleri geç kullandık. Yani koruyucunun özelliği kaldı elimizde. Büyüleri çok geç kullandık. Dur bakalım, şampiyon bir işler yapıyor ama yok, şöyle koruyucuyu hayatta tutayım dedim birazcık daha. Yok, olmadı. Böyle bir tane zehir büyüsü bırakalım. Şuraya bir büyücüleri bırakalım. Ve peşinden de zaten şampiyonumuz da can vermiş oldu. Yani köye aslında baktığınızda pek bir şey kalmamış oldu ama tek yıldızda kaldık. Yani şurada sadece domuz binici ve madencilerine hibrit orduma odaklanmam lazımdı. Şunu da iki boyutlu yapsaydım keşke. Gönderme çubuğunu. Sağlık olsun, tek yıldız. Bunların hepsi bir tecrübe diyorum. Şu domuz binici saldırılarını bir becerebilirsem artık. Yani kraliçenin oradan dışarı çıkması hiç hoşuma gitmedi. Duvar kırıcı kullansam gitmeyecekti. Duvarlar açıktı. Zaten bu düzenleri özellikle yapıyorlar. Şöyle bir tekrar bakalım. Yani gördüğünüz gibi şurada duvar kırıcı kullansam çalışacağını ben pek sanmıyorum. Şuradaki duvara gidecektir yüksek ihtimalle. Kraliçe buradan içeri girdi, sonra dışarı çıktı. Bu düzenleri özellikle yapıyorlar bu tarz kraliçe yürüyüşlerine karşı. Bu da bize bir tecrübe oldu diyelim. Belediye binası 14'teki saldırılarımıza geçelim. Arkadaşlar merhaba, Belediye binası 14 hesabımızdayız. Burada da bir güç ve koruyucu iksiri kullanacağız. Bir rakibi hemen bir göz atalım. Şöyle 1 ve 2 numarasına bayrak atmıştım.
Düzenler birazcık değişmiş açıkçası. Şimdi nasıl yapsam diye düşünüyorum. Burada bir süper okçuları kullanmadığım bir ejderha binicisi saldırısı yapmayı düşünüyordum. Tam şöyle kartal topunun üzerinde indirsem azıcık daha ilerisinde şöyle inşaatçı kulübesinin orada. Yani şurada iki tane dev bomba çıkma şansı var. Ama yani bilemedim. Şimdi acaba tazıyla mı tanklatsak diyeceğim de koruyucunun özelliğini mecburen kullanacağız. Yani tazıyla uğraşmak istemedim şu anda. Koruyucu havada. Şöyle birkaç tane balon, koruyucu, hızlıca Zeppelin'i seçtim. Koruyucunun özelliğiyle Zeppelin'i gönderdim. Tam şöyle şurada. Görünmezliğin kaçmaması lazım. Bir iki tanesi öldü. Çok büyük problem değil. Bir tane daha öfke gönderiyorum. Bundan sonraki görünmezliklerin kaçmaması lazım. Kaçmaması lazım. Hiçbir şey kalmadı. Evet, bu saldırı burada bitmiştir diyorum. Şimdi nasıl yapabiliriz? Şimdi kral kraliçeyi şu taraftan göndermek istiyorum. Sağ tarafı bir temizlesinler. Ardından böyle belediye binasına gidecek şekilde de ejderha ve ejderha bincilerini göndereceğim. Şampiyonla birlikte. Yani orada görünmezlikler ancak bu kadar kötü atılabilir diye düşünüyorum yani. Şuraya da bir tane bebek ejder gönderelim. İki tane görünmezliğimiz var. Dur bakalım belki, ama çok fazla ağır savunma var yani. Şöyle şu kaya saçar ve belediye binasını donduruyorum. Şuraya bir tane görünmezlik attım. Kasırga çıktı. Hatta bir tane daha atacağım. Orada çok yüksek bir hasar yiyorlar. Şu belediye binasını indirene kadar en azından bir kısmı hasar yemesin. Belediye binası da bir seviye zaten, çok bir patlama hasarı olmayacaktır diye düşünüyorum. Aslında gayet güzel görünüyor şu anda yani. Bu kadar düşük bir değer elde etmemize rağmen kralın özelliğini bastım. Oradaki hero'ları indirsin, rakibin hero'larını. Yani en sıkıntı olacak şu an tekli cehennem kulesi gibi görünüyor. Kraliçemizin özelliği var. Birçok ejder var o kompartmanda da. Yani fena görünmüyor. Hatta Yani 3 yıldız oldu. Üçlendi. Yani nasıl oldu bilmiyorum ama yani şu görünmezlikleri kaçırmasam çok çok daha rahat bir 3 yıldız gelecekmiş. Nasıl oldu, nasıl bitti bilmiyorum ama hero'ları ve orduyu birazcık güzel gönderdim bence. Hero'lar sağ tarafı temizledi. Ordumuz da sol tarafı temizledi. Güzel bir üçlü kalmış olduk. Gayet güzel bir saldırı oldu bence. Hemen ikinci saldırımıza geçelim. Arkadaşlar Klan Kalesi'ni doldurdum. Şöyle rakibimize hızlıca bir göz atalım. Bir belediye binası 13 olacak rakibimiz. Şimdi burada iki opsiyonumuz var. Ya şöyle Klan Kalesi üzerinde, Cehennem Kulesi üzerinde, buraya yakın bir yerde Zeppelin'i indirip süper okçuları klonlayacağız. Bu arada ordu yine aynı, bir tane de tazı aldım. Ya da koruyucunun özelliğini kullanıp şöyle şu iki okçu kulesi arasında indirebilirim. Buradan hem kartal topu, kaya saçarlar, belediye binası, belki cehennem kulelerinden bazılarını alabilir. Ama burada şöyle bir sıkıntı var. Rakip kral burada, kraliçe burada. Hero'lara kilitlenirlerse çok fazla oyalanacaklarını düşünüyorum. Ben yine de bu tarafta indireceğim. Cehennem kulesi, X yayları, cehennem kulelerinin hepsini almış oluruz diye düşünüyorum. Belediye binası buradaki envai çeşit savunmayı da temizleyeceklerdir diye düşünüyorum. O yüzden alt taraftan saldıracağım. Şimdi saldırı butonuna tıkladım. Bir bakalım görelim neler oluyor. Tazıyla tanklayıp şöyle cehennem kulesi üzerinde indirmeyi düşünüyorum Zeppelin'i. Bu sefer görünmezlikleri kaçırmayacağım. Bir tane de dondurma aldım ama hava patlatıcıları o tarafa doğru bakmıyor. Şöyle tazı, Zeppelin, görünmezlik elimde bekliyorum. Şöyle şöyle tam şurada indirdim. Bir tane klon, bir tane görünmezlik daha. Evet, görünmezlik çok güzel yetişti. Şöyle diğer görünmezliği de kullandım. Bir tane daha kullandım. Bir tane daha öfke kullandım. Bu cehennem kulelerini de indirebilirlerse çok güzel olur. Şöyle bir tane daha kullandım. Sonuncuyu hiç kullanmaya gerek bile yoktu. Hiç hiç gerek yoktu yani. Tamam, birkaç tanesi de yaşıyor hatta. Şu an gayet güzel görünüyor. Şimdi şöyle yapacağız. Az önceki taktikle ilerleyeceğim. Koruyucu kral ve kraliçeyi sol üst tarafa doğru gönderdim. Şimdi şuradan bir tane ejder bırakıyorum. Ejder hafif şöyle sağ tarafa doğru temizlesin. Çok sağ alttan başlarsam acaba kartal topu bize çok fazla hasar bırakır mı diye düşünüyorum ama sağ alttan da başlamak istiyorum. Bir yandan oradaki hava savunmasını da hızlıca indirebilmek için hava savunması ve cehennem kulesini şöyle Ejderler, ardından ejder binciler, koruyucu ve koruyucumuz elimizdeydi. Çok iyi, çok iyi. Bu çok iyi bir gelişme oldu. Ben koruyucunun özelliğini kullandık diye varsaydım. Şurada bir dondurma büyüsü kullanıyorum. Cehennem Kulesi, rakip şampiyon kısmı bir donduralım. Şöyle koruyucunun özelliğini çok geciktirmeden kullandım. Kraliçenin özelliğini de şu kaya saçar indikten sonra kullanmayı düşünüyorum. Kaya saçar şifacıları da götürmesin yanında giderken. Tamam, gayet güzel. Şöyle kullansak. Yani hemen bir tane çıkıyor. Yani bu kraliçenin özelliği çok güçlü aslında ama hemen bir bomba çıkıyor. Hava bombası çıkıyor. Güdümlü hava mayını çıkıyor. Tamam, gayet güzel. Buradan da bir üçlük almış olduk. Şöyle şampiyon yeteneğini de kullanalım. Hızlıca bu saldırıya bir son verelim. Daha buradan geldi, oraya sekti. Herhalde bir tane gizli Tesla vardı burada. Buradan da güzel bir 3 yıldız almış olduk. Ana hesabımızda 2 tane çok güzel üçlük patlattık. Rakibin 1 ve 2 numarasını üçledik. Buradan bir 2 yıldız, buradan bir tek yıldız. Yani şunu görmezsek bence videodaki saldırılar gayet iyi oldu. Şimdi size birkaç şeyden bahsetmek istiyorum. Öncelikle şöyle bir demirciye bakalım. Demircideki durumlara bakalım. Koruyucunun özelliklerini maxladım. Yani demircimin izin verdiği seviyede. Demirci belediye binası 14'te 7 seviye oluyor ama henüz basmadım. 15 seviye yaptım. Bunlar bence gayet yeterli bir düzeyde. Sonrasında kralın özelliğini basmayı planlıyordum ki bir etkinlik geldi. Görmüşsünüzdür siz de. Ejderha Festivali. Buradan kraliçeye bu donmuş oku alıp bunu maxlamayı düşünüyorum. Elimde çok güzel miktarda da ganimet var zaten. Şöyle yapalım. Demirciyi bir açalım tekrarda. Gördüğünüz üzere 9000 parlak cevherimiz var. Işıltılı cevherimiz biraz az ama bunu birazcık biriktiririz. Zaten bir yerden sonra şurada 200 istiyor. 10. seviyeye falan yaklaşırken. Yani bir bastı bir 5-6 seviye çok rahat basarız aldıktan sonra. Ardından altın bilet almıştım. Buradan da bir sürü ödülümüz var. Bunlardan bir yükseltme videosu gelecek. Şu son ödülleri de açayım. Hemen bir yükseltme videosu çekeceğim bu hesapta. İnşaatçı boş olduğu anda. Nereye gelmişiz? 2350'ye gelmişiz. En yakın ne zaman gelecek? 4 gün 19 saat içinde gelecek. Aslında buradan yani yarın şuraya getirip 60 puan daha alıp sonrasında 180 taş verip bitirebilirim. Ama bir kahramanlar kitabı da almak istiyorum. Ona bir duruma göre bakarım. Olmadı görevler gelince, şuradan görevler gelince o zaman bitiririz. Videodaki saldırılarımız bu kadardı. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.